Merhaba. Şimdi P marka şarjlı vidalama. Bunu Koçtaş'tan aldık. İlk açılımını gerçekleştireceğim. Daha sonrasında da bir e, dolabımız var. Onu monte ederken denemesini yapacağım. İlk defa bunu açmış olacağım. Sadece marka P, bu yüz liraya aldığımız bir şarjlı matkap. P S D otuz altı C L üç nokta altı voltluk bir vidalama seti. Bakalım şöyle açılımını bu şekilde yapabilir miyiz? Bakacağım şimdi. Biraz açmakta zorlanıyorum şu anda. Açtıktan sonra açmadan önce şöyle gösterelim tekrar. Ee, vidalama aletimizin yanında kablosu var. Eğer e, elektrik prizi yakın olduğu yerlerde daha belki güçlü olsun diye kablosunu kullanabiliriz, şarjı bitmesin diye. Bu şekilde de altı, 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 yirmi dört e, adette yanında e, vidalar var verilen. Açalım, çıkaralım şöyle. Hafif. Çalıştırdığım zaman ışığı yanıyor. Şu an onu görebiliyoruz. Ama belki şarj etmek gerekebilir. Burada kilidi var gördüğümüz kadarıyla. Ona tıklayınca açılıyor. Şu push dediği yerde herhalde bunu açmak için olsa gerek. Ya da evet, şu şekilde çevirebiliyorsunuz yani basarak. Yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Bu iyi olmuş. Yani dümdüz bir hale de getirebiliyorsunuz. Büyük bir e, vida, tornavida gibi olabilir. Ama bizim kullanacağımız bu şekilde tabanca haline getirelim tekrar. Burada da heh, anlaşıldığı kadarıyla bu sağlı sollu, yani bu ileri, bu geri işareti var. Çıkaracağımız zaman da demek ki buna geri basacağız, buna ileri basacağız. Biz birazdan dolabı kullanırken bunu daha detaylıca görebileceğiz. Şimdi bir tane vida çıkaralım.
Vidalar da bu şekilde yine kendi saklama kutusunda. İşiniz bitince tekrar buraya koyarsınız. Genellikle yıldız vidalar var. Ee, bunlar da yıldız vida. Birkaç alyan olan var. Ve düz üç, dört, beş tane de e, düz vida var. Uzatmak için de, vidayı uzatmak için de bir tane şurada gördüğünüz büyük olan var. Ee, ona takıp e, biraz daha uzatabiliyorsunuz. Evet, yüz liraya almış olduk biz bunu Koçtaş'tan. Herhalde işimizi görür diye düşünüyorum. Merhaba. Şimdi çok amaçlı çocuk dolabı, bebek dolabı da diyebiliriz. Kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bu oyuncak dolabı olabilir. İçerisinde artık ıvır zıvır, etrafta kalmasını istemediğiniz birçok şeyi koyabileceğiniz bir dolap. Daha önce e, videosunu çekmiştik. Şarjlı vidalama, vidalama aleti. E, gelen kutu içeriğinden gelen e, vidaları <clears throat> buna en uygun hangisi ise, en uygun ucu hangisi ise ona buradan bakaraktan görmüş olduk. Şimdi bir tanesini koymuştum buraya. Bu yine kutu içinden çıkan şu kızakları buralara yerleştireceğiz. Hep bütün yerler belli zaten. Buraya düzgün şekilde yerleştireceğiz. Hemen Bismillah diyelim. Diğer tarafı da yapacağız. Yani çok fazla zorlamaya gerek yok. Bu şekilde yeterli olduğu kadar yapmış bulunduk. Kızım ver bakalım. Bu şekilde bunları sırayla tek tek yapacağız.